Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Car Parking'de en kolay çizim nasıl yapılır onu göstereceğim. Hemen başlayalım. Hemen garajdan bir tane var mı bizde? O araba yok. Hemen alalım. Evet, direkt zaten önüme geldi. Oyunda. Hemen satın alalım. Evet arkadaşlar, kolay çizim nasıl yapılır diye hemen göstereyim. Hemen arabamızı siyah rengi yapalım. Buradan aynasaldan da siyah yapalım, yansımadan da. Şimdi jantları direkt beyaz yapalım. Ben de coin bir tane jant vardı, direkt onu yapacağım. Hoşuma gittiği için arkadaşlar. Ama siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hemen camları da simsiyah yapacağım. Aynasalda filan her şeyde. Şimdi hemen çizimimize geçelim arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane beyaz bir şey koyuyoruz ama altına şimdi böyle birazcık büyütüyoruz arkadaşlar. Heh. Şimdi sol üstte kırmızı böyle gri böyle şey rengi gerek lazım bize. Bunun gibi, evet. Şimdi evet arkadaşlar, direkt geçelim. Oradan galiba buydu. Evet, buydu. Hemen bunu beyaz yapalım arkadaşlar. Hemen bunu inceltip uzatıyoruz arkadaşlar. Böyle olacak arkadaşlar. İlk önce bundan bir tane kopyalayalım. Ondan sonra yok, tam tersi olacak. Bunu siyah yapacağız arkadaşlar. Bundan kopyalayıp beyaz yapıp küçülteceğiz arkadaşlar. Tam böyle olacak. Yanlardan şey olacak. Bir tane yuvarlak seçin arkadaşlar. Buradan siyah ve siyah yakın kırmızı tonu seçin. Hemen buradan böyle yakınlaştırın. Ondan sonra bunu bir daha kopyalayın. Bunu siyah yapın. Biraz küçültün. Ondan sonra şu beyaz olandan bir tane kopyalayın arkadaşlar. Onu küçültün. Bayağı bir küçültün. Sonra burada koyalım arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini toplayıp sadece gri, yani <laughs> hayır, gri diyorum. Onlar hariç bunu birazcık küçültüp hemen böyle yaptık. Direkt oradan neredeydi? İlerideydi galiba. Evet, burada bir tane kaş şey için bunu siyah yapalım arkadaşlar.
Hemen bunu birazcık döndürelim. Böyle olacak arkadaşlar. Bir de buradan nerede? Evet, burada saç gibi duracak. Bundan koyuyoruz. Bir tane kopyalayıp döndürüyoruz biraz. Böyle kalacak. Bir tane daha kopyalayıp şu tarafa koyuyoruz. Evet, böyle görünecek. Tam şey olmadı ama uğraşırsanız zaten güzel olur. Hemen buradan arkaya da böyle küçük bir cama çizim yapmanız için hemen buradan bir tane kırmızı çizin. Hoparlör yapacağız arkaya. Hemen buradan birazcık daha küçültüp ondan sonra bunu koyup buradan bir tane daha daire alıp beyaza boyun. Ondan sonra bunu dairenin etrafına yerleştirin. Bundan kopyalayıp küçültün arkadaşlar. Bundan birazcık daha şey yapalım. Bir tane daha küçültüp koyacağız. Birazcık büyütelim. Zaten bu en kolay şey. O da kolay ama yani siz bilirsiniz. Hemen böyle olacak. Orada, evet burada. Bunu bayağı bir küçültün. Böyle olacak. Hemen bunları kopyalayalım. Bundan kopyalayıp buraya koyuyoruz. Buraya koyuyoruz. Böylece hemen düzenleyeyim ben bunu. Birazcık çok karmaşık oldu ama yapacak bir şey yok. Nerede? Heh. Şimdi bunu direkt alalım. Şöyle koyduk. Ondan sonra bunu da alalım. Onu da direkt böyle koyduk. Direkt bunu da alalım arkadaşlar. Hemen alıp alıp duruyoruz. Evet. Sonra bunu alın. Bunları da alın. Bakalım. Evet, böyle iyi oldu. Aracınız böyle görünecek. Ben tam uğraşmadım ama yani uğraşırsanız tabii güzel olur. Plaka yapmayacağım. Çakar yapacağım. Hemen kırmızı. Evet. Böyle görünecek. Şuraya siyah, hemen şu daireyle yapalım. Ama yapamıyoruz. Niye? Biz de bilmiyoruz. Lan niye koymadı? Neyse. <laughs> Araba çıtır hasarlı. Arkadaşlar, çıtır hasarlı kesinlikle. Sıkıntı yok. Hemen buradan her şeyi al al al.
Al artık ha. Evet arkadaşlar, bunu şimdi hemen arkadaşlar, arkadaşlık eklemek isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Hemen girelim. Pazara gidip birine hediye edeceğiz. Kim alırsa. Kolay bir şey yaptım. Çok pahalıya satmaya gerek yok zaten. Birazcık kastı tabii. Ha, niye ben döndürmedim? Neyse. Konu. Geçti. Hemen bir yerde satalım. Ama nerede satacağız? Bu yüzden mi 4,5 milyon verdi lan? Bize verdiyse sıkıntı. Yok ben ya almayacağım kardeş. Sonra lan! Kral çıtır hasarlı, çıtır çıtır. Hemen şuna birazcık itebilir miyiz? Ben satıp gideceğim. Okay. Ben satıp gideceğim. Ama bir salın da satayım deme ben ya. Ya kral. Lan! Ya kral bir sal beni ya. Satak şunu ya. Heh, tamam. Ya. Ya sabır, ya selamet. Heh. Hemen 1 TL. Hemen hayırlı olsun yazalım. Ben şunu koyayım, alsınlar kral. Heh, hayırlı olsun. Hemen buraya da yazalım. Hayırlı olsun. Hemen arkadaşlar çıkalım. Hayırlı olsun kim aldıysa. 2 saat satamadık zaten. Sinir olmamak mümkün değil. Neyse. Bu arabayı ben ne zaman modifiyeledim onu. Neyse arkadaşlar, bu arada beni takip eden bir kişiye bu aracı hediye ediyorum. Tam bir dur da göstereyim ha. Evet arkadaşlar, bu aracı hediye edeceğim. Beni takip eden bir kişiye. Kaç HP'ydi bu? 925 HP arkadaşlar. Şimdiden hayırlı olsun. Beni takip etmeyi unutmayın. İyi günler. Görüşürüz.